Selamlar, nasılsınız? Hoş geldiniz. Her perşembe olduğu gibi İspanyolca öğreniyorum serisine. Perşembe yirmide yine beraberiz. Büyük bir dersle karşınızdayım. Ser ve estar fiilleri arasındaki farka bakacağız. Ser ve estar fiili yardımcı fiiller arasında yer alıyor. İlginç farkları var. Çok karıştırılan, İspanyolcayı öğrenmeye başladığımızda hemen hemen ilk kafamızı karıştıran şeylerden birisi ser mi estar mı? O ne o ne? Aynı şey değil mi? Gibi sorular var. Hadi biraz açmaya başlayalım. Şimdi ser fiilinin çekimine bakalım. Geniş zamanlı ser fiili nasıl çekiliyor? Yo soy. Yo soy. Benim. Tú eres. Sensin. Tú eres. Él, ella es. Odur. Eril için él, dişil için ella, es. Nosotros somos. Biziz. Nosotros somos. Vosotros sois. Sizsiniz. Vosotros sois. Ellos son. Ellos son. Onlardır. Yo soy, tú eres, él, ella es. Nosotros somos, vosotros sois, ellos son. Özneler bir yanda, fiilin her özneye göre çekimi, ser fiilinin olumlu halde geniş zamanda çekimi işte karşınızda. Hadi gelelim şimdi bir diğer yanda estar fiili nasıl çekiliyor? Yo estoy. Yo estoy. Tú estás. Tú estás. Él, ella está. Él, ella está. Nosotros estamos. Nosotros estamos. Vosotros estáis. Vosotros estáis. Ellos están. Ellos están. Harika. Ser ve estar arasındaki farklar acaba nelerdir? Birkaç notum var. Sizinle bunları paylaşmak istiyorum. Mesela bir insanın sempatik olması ser fiiliyle, yorgun veya hasta olması estar haliyle. Hal durum bildirimiyle nasıl olduğu, nasıl bir kişilik olduğu arasındaki farkı ser ve estar fiiliyle verebiliyoruz. Mesela bir kapının büyük olması ser fiiliyle, açık ya da kapalı olması estar fiiliyle söylenir. Şu anda nasıl, açık mı kapalı mı? Estar. Kapı büyük mü küçük mü, sıfat olarak özellikleri nasıl? Ser. Bir radyonun yeni ya da eski olması ser fiiliyle, kırık veya bozuk olması estar fiiliyle karşımıza çıkıyor.
Dolayısıyla cümle içindeki görevleri açısından aynı olan ve Türkçe'de olmak, imek şeklinde tek bir karşılığı bulunan ser ve estar aslında bazı anlam farklılıkları içeriyor. Kullanım yerleri bizler için farklı. Bu farklılıkları bir de biraz maddeleştirelim istiyorum. Mesela estar fiili nerede sorusuna yanıt olarak bize bir anahtar sunuyor. Estar. El libro está sobre la mesa. El libro está sobre la mesa. Kitap masanın üstündedir. Kitap masanın üzerinde. Nerede? Donde? El libro está sobre la mesa. Kitap masanın üzerindedir. Ser fiiline geldiğimizde ne zaman, cuando, ne zaman sorusuna yanıt olarak bize bir zaman gösteren bir halde karşımıza çıkıyor. Estar fiili yer göstermek için karşımızdaydı. Ser fiili zaman göstermek için karşımızda. Son las cuatro. Son las cuatro. Saat dört. Mañana es jueves. Yarın perşembe. Bizler için mañana es viernes. Yarın cuma. Zaman gösteriyor. Peki sıfatlarla birlikte acaba nasıl oluyor? Geçici durumlar belirten cümlelerde değişebilir, geçici. Mi padre está enfermo. Mi padre está enfermo. Babam hasta. Fakat şu an geçici bir durum. Mi padre está enfermo. El café está frío. El café está frío. Kahve soğuk. Şu an soğuk. Soğumuş, geçici bir hal. Sürekli olan durumlarla ilgili. Mi padre es turco. Babam Türktür. Yani her zaman Türk. El fuego es caliente. Ateş her zaman sıcaktır. El fuego ateş, es caliente sıcak. Ateş sıcaktır. Sürekli, tüm zamanlarda ateş sıcaktır. Harika. Başka neler olabilir? Başka neler olabilir? Estoy cenando. Şimdiki zamandan bahsederken estoy, estar fiilinden bahsederiz. Şimdiki zamanı sadece estar fiiliyle söyleriz. Estar cenando, akşam yemeği yiyorum. Estoy hablando ahora. Şu anda konuşuyorum. Estoy pensando en español. Şu anda İspanyolca düşünüyorum. Estoy pensando en español ahora. Şu an, şimdi İspanyolca düşünüyorum. Şimdiki zamanla ilgili olan her şeyi estar fiiliyle söylüyoruz. Bu da doğru.
Ee, bazı mesela está claro, tek bir sıfatı estar fiiliyle kullanıyoruz. Está claro, evet bu durum çok açık. Está claro, açık, tabii. Está claro, tabii anlamına geliyor. Niteleme sıfatlarıyla beraber es difícil, es difícil, zor. Es fácil, kolay. Es posible, bu mümkün. Es posible. Gördük ki ser fiilinden bahsediyoruz. Bien, bien, iyi demek. Está bien, estar'la kullanırız. Está bien, zarftır şu an bu. İyi zarfı, bien, iyi zarfı estar fiiliyle kullanılır. Está bien, tamam, iyi, olur, peki anlamına geliyor. Yer bildiren ve kimlik bildiren bazı ayrımlardan da bahsetmek isterim dersi kapatmadan önce. Yer bildirir. Estoy yo. Ben varım, ben buradayım. Estoy yo. Soy yo, benim. Soy yo. Estar'la ilgili yo soy profesor. Yo soy profesora de español. Yo soy profesora. Benim için söylersek örnek cümleyi dişil hale getirdim farkındaysanız benim içine geçince. Yo soy profesora. Ser fiili. Estoy en la escuela. Estoy en la escuela. Okulda. Ben okuldayım. Estoy en la escuela. Tú eres médico? Tú eres médico? Sen doktor musun? Estás en casa? Estás en casa? Evde misin? Farkındaysanız yer bildiren ve kimlik bildiren ayrı örneklerimiz var. Yer, yer bildiriyorsa estar, kimlik, kişisel özelliğimizden bahsediyorsak ser fiili karşımıza geliyor. El libro es nuevo. El libro es nuevo. Kitap yenidir. El libro es nuevo. El libro está abierto. El libro está abierto. Kitap açıktır. Kimlik kişilik bilgileri yenidir. Yer bilgileri, durum bilgileri açıktır. Ser ve estar. Harika. Ellos son abogados. Ellos son abogados. Onlar avukatlar. Ellas están en la tienda. Ellas están, neredeler? Están en la tienda. Onlar dükkandalar. Şahane. Isabel es alta. Isabel uzun boyludur. Kişisel özelliği es. Verbo ser. Ser fiiliyle yapılmış. Ella está en el coche. Ella, o, está, nerede? Está en el coche. O arabada.
O kadın, o dişil olan üçüncü tekil şahıs ella está en el coche. Arabada. Şahane. Nasıl hissediyorsunuz? Ser ve estar arasındaki farka bence tatlı ve ilk ders için yeterli bir giriş yaptık. Sonrasında belki alıştırmalar çözebiliriz. Farkları çoğaltabiliriz. Bu cümlede, pardon, bu videoda geçen bütün cümleleri, bütün kelimeleri dikkatle not alın. Durdurup durdurup not alarak buradaki yazanları çevirin, kendiniz notlar alın, defterinizi oluşturun. Ders çalışmayı ihmal etmeyin. Çok teşekkürler. Haftaya Perşembe yine yirmide İspanyolca öğreniyorum serisinde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hasta luego.